Nilay da daha kalkmadı. Bugün gidecek mi acaba?
Aman ortalarda dolaşmasın da.
Heves. Rahatsız olduğunu biliyorum ama sokakta bırakamazdım.
Doğacığım sen çok merhametlisin anlıyorum ama yani bu aileden hiç kopamadığını görüyorum senin. Bunların derdine tasasına koşacağına kendi çocuğunla ilgilensene tatlım.
Efendim anlamadım.
Hemen savunmaya geçme, kötü bir şey söylemiyorum ama Cemre çok özensiz büyüyor. Sürekli kucakta, sürekli pışpışlanıyor. Çocuğun yanında sürekli Türkçe konuşuluyor. Halbuki dil eğitimi için bu yaşlarda bu çocuğun yanında İngilizce konuşulması gerekir.
Cemre daha 1 yaşında. Ayrıca ben çocuğuyla İngilizce konuşanlara çok sinir olurum. Ne öyle özenti gibi.
Doğacığım sinirlenmene gerek yok. Senin altyapın bu çocuğun yanında yabancı bir dil konuşmaya el vermeye olabilir. Okey. Ama bunun için birini tutabiliriz.
Heves. Benim çocuğumu nasıl büyüteceğime karışmazsan çok sevinirim. Ben çocuğumu istediğim şekilde büyütürüm. Kimse de buna karışamaz.
Doğa, sen o aileyle görüştükçe bu çocuk da onlara benzeyecek benden söylemesi. Ayrıca Giray bu tür alaturkalıklardan hiç hoşlanmaz. Ben aranız bozulmasın diye söylüyorum.
Benim çocuğum onu da ilgilendirmez. Hatta fikir bile beyan edemez. Bilmem anlatabildim mi?
Doğacığım sen başı bağlı Anadolulu bir aileye gelmedin, sen bize geldin. Giray'ın karısı olmak ayrıcalık gerektirir. O yüzden bu tehditkar konuşmalarını bir kenara bırakmanı tavsiye ediyorum. Bu evde en iyi anlaşman gereken kişinin ben olduğunu lütfen unutma ve anla artık.
Anlamazsam ne olur?
Üzülürsün. Canım günaydın.
Günaydın.
Doğa'ya Cemre'nin gelişimiyle ilgili birkaç öneride bulundum ama kızdı.
Ona bu konuda pek bir şey anlatamazsın. Yani böyle tuhaf, kırsal bir inadı var.